Bir saniye kanka. Oo. Kardeş. Vurdum bile oğlum. Vay. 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 Ama olmadı bu. Ama olmadı bu. <clears throat> Peki kardeş. Peki kardeş. Vay, kart çıkarıyor. Kart çıkarıyor.
Bir saniye. Bir dakika.
O zaman işi sona taşımam lazım.
Kanka saldıramazsın ama. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor benim.
Ha, geliyor geliyor. Saldıramazsın kardeşim. O ne lan? O kart ne?
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bir şeyler yapıyorum ama. Bir şeyler oluyor ama. Hiç anlamadım.
Canımı götürdü 500.
Yani benim için bir anlamı olmadı ama.
Hadi oğlum.
Ah siktir, vuramıyorum.
Hadi oğlum çek bir tane. Ya yes be. Yes be. Of.
Ananı avradını ya.
Bak merhamet edeceğim. Emir Efendimiz dersen Serkan'ım.
Hadi canım hadi. Hadi hadi.
Serkan'ım Emir
Az laf çok iş.
Efendimiz bana acıyın dersen bu işte sen ustasın 6-1 yapacaksın dersen kabul edeceğim.
Az laf, az laf çok iş.
6-1 yendin beni ustasın dersen yeneceğim kardeşim.
6-1 mi? 5'i ne ara yaptın?
Bu oyunda 5, bir önceki elde sen çıktın ya, onu sayıyorum.
Onda ben çıkmadım. Hadi koçum hadi. Hadi. Görelim şeklini şükrünü görelim hadi.
Oo. Oo! Bak pas geçeceğim ona göre son şansın.
Hadi hadi hadi.
Affedebilirim seni ona göre.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Bu işte usta diyeceksin usta. Ustacım diyeceksin. Of!
O, korkudan vuruyorsun ki bir dahaki seni yeneceğimi biliyorsun.
Ustacım diyeceksin 6-1 rekor. Sana bugün oyun yok oyun.
Ne hadi bak.
Sana bugün su yok.
Oyun mu yok? Naruto'da ağlayan kimdi?
Ya Naruto diyor, Naruto diyor.
Bilmem ne ağlayan.
Tamam tamam Naruto hadi Naruto'da kalmış hadi.
Neyse hadi tamam.
Sana bugün oyun yok.
Hadi bunun devamını yaparız. Öpüyorum seni.
Ne çıkıyor musun?
Çıkacağım ha.
Ha tamam kanka yemeğe mi?
Tamam. Yani muhtemelen Sıla kaç dakika yemek hazır olur?
Şey bir daha.
Sıla ne kadar sürer?